Arkadaşlar selamlar. Etsy'de son zamanlarda bayağı popüler olan e-kitapları nasıl hazırladığımı sizlere göstereceğim. Şimdi burada genelde e, örgü ürünlerinin e-kitapları çok fazla ilgi görüyor. Çünkü insanlar artık kendin yap içeriklerine yönelmeye başlıyorlar. Bundan dolayı bu tarz örgü ürünlerinin e-kitaplarını hazırlamak çok mantıklı. Burada kitap hazırlarken eğer bilgili olduğunuz bir konu varsa o alanda da kitap yazabilirsiniz. Yani illa örgü içeriklerini yazmanız gerekmiyor. Her alanda her bilginizi kitap haline çevirebiliyorsunuz zaten. Burada da birçok örneği var. Sizin bilgili olduğunuz alandaki ürünleri araştırdığınızda zaten karşınıza çıkacaktır örnekleri. Arkadaşlar burada benim yapacağım ürün bir bardak altlığı olacak. Yani örgüden yapılan bir bardak altlığı e-kitabı olacak. Buradan ChatGPT'ye geliyorum. Burada örgüden yapılan bardak altlığının tarifini istiyorum. Burada detaylı bir şekilde anlatıyor. Burada Canva'da boş A dört sayfası açıyorum. Tarifimizi buraya aktaracağız. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi burada ChatGPT bazen az bilgi verebiliyor, yani kısıtlı bilgi verebiliyor. Burada başlıkları detaylandırarak daha fazla bilgi alabiliriz. Mesela burada birinci aşamanın daha detaylı halini isteyebiliriz. Ya da Google'dan farklı kaynaklardan ekstra bilgi alarak buradaki bilgilerimizi zenginleştirebiliriz. Ben şimdi hem Google'dan bilgi toplayacağım hem de ChatGPT'den buradaki detayları açmasını isteyeceğim. Biz bunları tek tek tüm başlıklara uygulayarak daha detaylı bilgileri almaya çalışacağız. Mesela burada sadece yazı olarak değil, burada görsel olarak da destekleme yapabilirsiniz. Burada bileşenler kısmına örgü bardak altlığı yazdım. Fotoğraflar kısmına geldim. Burada mesela bir tane fotoğraf bulduk. Bunun arka planını kaldırarak bu şekilde kitabımızın içinde görsellere de yer verebiliriz. Fotoğraflara da yer vererek anlatım yapmak müşterinin daha çok hoşuna gidecektir. Hem daha çok göze hitap edecek hem de müşterinin ürünü daha iyi anlamasına yardımcı olacak. Bildiğiniz gibi Etsy'de yurt dışına satış yaptığımız için buradaki Türkçe olan içeriği İngilizceye çevirmemiz gerekiyor. Bunu da DeepL kullanarak anlamlı bir şekilde İngilizceye çevirebiliriz. Bu şekilde İngilizceye çevirdikten sonra yazdığımız kitabı standart P D F olarak indiriyorum. Şimdi burada ürünümüzün görseli elimizde olmadığı için burada yapay zeka destekli bir görsel oluşturmasını isteyeceğiz Canva'dan. Buraya örgü bardak altlığı olarak yazıyorum. Bakın burada iki tane seçenek verdi. Bunlardan ikisinden birini kullanabiliriz. Veya burada e, tekrardan oluştur diyebiliriz. Görselin bu şekilde boyutlandırmasını ayarlıyorum. Bu şekilde ürünümüzün görselini ayarlıyoruz. Ardından iki bin çarpı iki bin piksel olarak e, P N G formatında indiriyoruz. Elinizde ürünlerin fotoğrafları yoksa yapay zeka yardımıyla bu şekilde ürün fotoğraflarını da oluşturabilirsiniz. Yapay zeka görselleri eşsiz bir şekilde yaptığı için herhangi bir telif problemine de takılmayacaktır. Bu aşamadan sonra ürünlerimizin listelenmesi kalıyor. Son zamanlarda e-kitaplar bayağı popüler olduğu için ben de bu şekilde bir mağaza açtım. Aylık kazancını da birazdan göstereceğim. İnanılmaz hızlı yükselen bir alan. Genelde de insanlar kendi yap içeriklerine çok fazla talep gösteriyor. Ürünleri kendileri yapmak istiyorlar. Hani bundan dolayı bu tarz e-kitaplar bayağı popüler. Örgü olmaz, farklı bilgili olduğunuz bir alanda mağaza açabilirsiniz. Sizler de bu şekilde mağazalar açabilirsiniz.
Şimdi sizlere kalem kalem tüm giderleri, gelirleri göstereceğim.
yüz beş bin T L'lik bir e, sipariş aldık. yirmi bin T L'si kesinti olarak gitti. Burada işte listeleme ücreti, dönüştürme ücreti vesaire. E, burada da reklam harcamamız sıfır. Herhangi bir reklam harcaması yapmadık. Tüm trafiği sosyal medyadan çektik. Instagram kısa videolarından, TikTok kısa videolarından, YouTube kısa videolarından. Açıkçası e, Instagram üzerinde çok çok daha potansiyel yüksek. Çünkü yabancı kitlelerin önüne Instagram üzerinde çok kolay düşebiliyorsunuz. Yabancı hashtag kullanımıyla, yabancı içeriklerle. Bundan dolayı markanızın bir Instagram hesabının kesinlikle olması gerekiyor. Bu sayede milyonlarca kişinin karşısına çıkabiliyorsunuz.
Anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.